Ekonomi dünyası olarak şimdi de ambalaj sektöründe öncü bir markaya konuk oluyoruz. KATREPAK. Sektörde öncü olmasının yanında bilgisi, birikimi ve tecrübesiyle bugünlere kadar gelen KATREPAK, iki bin dokuz yılında kuruldu. Yönetim Kurulu Başkanlığını Yılmaz Alp'in yaptığı KATREPAK, baskılı peçete, ıslak mendil, paket servis setleri ve toz dolumu ürün yelpazesiyle ülkemizin öncü markalarına hizmet veriyor. KATREPAK, hijyen, temizlik, sağlık kurallarında Avrupa Birliği normlarına uygun üretim yaparak genç ve profesyonel ekibiyle tüm dünyaya hizmet veriyor. KATREPAK Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Alp, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında dünyaya geldi. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimini İstanbul'da tamamladı. Üniversite eğitimini Trakya Üniversitesi'nde bitirdikten sonra vatani görevini yerine getirip ticaret hayatına atıldı. dokuz yıl akaryakıt işletmeciliği yapan Alp, sonrasında Islak Mendil grubuyla Katrepak'ı kurarak bugünlere kadar geldi. Mikrofonlarımıza açıklamalarda bulunan KATREPAK Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Alp, ulusal markalara hizmet verdiğini belirtiyor.
Şimdi bizim olmazsa olmazımız verdiğimiz sözleri yerine getirmek ilk maddemiz. Sonra nitelikli, kaliteli ürünlerle e, müşterilerimize iyi ürünler sunmaktır. Kesinlikle olmazsa olmazımız bunlar. Genellikle terminle alakalı on beş gün deriz müşterilerimize ama bizim on beş günü bulmuş üretimimiz yoktur henüz. Bir bu. İki, ulusal kimlikli firmalarla çalışıyoruz. Onlar da olmazsa olmazımız onların her daim ikinci siparişlerini stokta tutmamızdır.
Evet.
Bu da onların bizi tercih etme sebeplerinden biridir. Marka olmamızı biz çalıştığımız firmalara borçluyuz. Bu firmaların bizi tercih etmesini gerektirecek bir durum kalmaz ortada. Biz bu arkadaşlara ya acaba bize yarın mal verebilir mi? Ya da işte biz planlamayı neye göre yapacağız sorusunu sordurmuyoruz. Biliyorlar ki her zaman burada onların ikinci siparişlerini tedarik edebilecekleri stokları var. Ona göre işte sabah siparişlerini verirler. Gün içerisinde programımız uygunsa biz göndeririz. Yoksa kendileri gelip buradan teslim alırlar ürünlerini.
Yılmaz Alp, Katrepak'ın çok tercih edilmesinin en önemli nedenlerini ise şu şekilde açıklıyor.
Farkımız şurada ortaya çıkıyor. Biz en iyi, en kaliteli ürünü en iyi fiyata vermeye, en hızlı ürün teslim etmeye, en nitelikli malı vermeye, en sorunsuz imalatçı, tedarikçi olmaya yönelik planlamalarımızı yapıyoruz. Bizi öne çıkaran bunlar. İşte az önce saydık, stok tutmamız, iyi, ben stok lot malzeme almam, ham madde almam. yüzde yüz orijinal ham madde kullanmamız, Ee, ıslak mendilden örnek vereceğim. Havlunun içinden bir santim daha kısalım ma gitme işimiz. Ee, set yaparken plastik grubundan bahsedeceğim. İşte biz üç nokta yedi üç nokta sekiz gram malzeme kullanıyorken dışarıda üç gram hatta iki nokta sekiz gram ürünler var. Bunları müşterimize sunma işimiz. Şekerimizin bin tane şekerimizin kağıt koli üç nokta altı üç nokta yedi kilogram gelmesi, dışarıdaki arkadaşlar üç kilo üç gram dediklerinde kağıt, koli hepsi dahil üç kilo olarak üç gram olarak verirler.
Yarısı boş.
Biz bunlara gitmeyiz.
Evet. Yani
Onun için bu insanlar bizi tercih eder. İlişkilerimiz uzun solukludur, nitelikli, kaliteli, ulusal, kurumsal firmalarla çalışırız.
KATREPAK Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Alp, üretim aşamasını şu şekilde anlatıyor.
Şimdi imalat e, aşamasından bahsedeyim. Bütün ürün ham madde kapıdan girdi. Hepsinin içeride farklı yeri var. İşte ambalajlar bir yerde, havlular bir yerde, esanslar bir yerde. Stoklanır. Müşteri siparişini oluştururuz. Grafiği çalışılır. Rengi belli olur. Ambalajı belli olur. Mendil için söylüyorum, kokusu belli olur. Ben burada bir reçete yaparım. İmalata veririm. İmalat bakar. İşin adı bu. Baskı rengi bu. Bu kadar adet olacak. Ambalajı bu olacak. Kokusu bu olacak. Matbaada ürün basılır. Matbaadan ürün çıkar. Mendilse mendil grubuna, toz dolumsa şekerse toz dolum odasına gider. Oradaki arkadaşlarım o reçetede onlara verdiğim sipariş formundaki e, bilgiler ora, bilgiler doğrultusunda ürünü yaparlar. Sonrasında verdiğimiz termine göre, planlamamız, sevkiyat programımıza göre de müşteriye, nihai tüketiciye malzememiz ulaşır. İçerideki işleyiş bu. Bir de küçük bir detay vereyim. Biz ultraviyole arıtma sistemiyle yaparız e, mendillerimizin esanslarını. Çok imalatçı da yoktur bu durum. P H değeri, efendime söyleyeyim konsantra, konsantrenin durumu, bunlar falan da etkili ve önemli konulardır bizim için. Bunlara da çok dikkat ederiz.
Ekip arkadaşımız Mehmet Savaş, KATREPAK Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Alp'le üretim alanını ziyaret ederek bilgiler alıyor.
Katrepak'ta çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda da üretimdeyiz.
Evet.
Ee, Yılmaz Bey'le de beraberiz. Ee, Yılmaz Bey, kısaca şu üretim bölümünde neler yapılıyor, neler ediyor bize bahseder misiniz?
Biz burada ıslak mendil yapıyoruz, toz dolum yapıyoruz, ikram setleri yapıyoruz. Bununla beraber stik şeker yapıyoruz. Dışarıda bir imalatımız da peçete olarak devam etmekte. Yaptığımız ürünler bunlar.
Evet. Şimdi efendim siz e, röportajdan önce sohbetimizde dediniz ki yurt dışına da e, mal gönderiyoruz dediniz. Biraz da yurt dışı ayağımızdan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki yaklaşık on bir on iki ülkeye butik kısmi ihracatlarımız oluyor. Müşterilerin talepleri doğrultusunda.
Neler gönderiyorsunuz oraya mesela?
Mendil, şeker, set, peçete, toz dolum, baharat grubu bütün ürünlerimizden gönderiyoruz.
Mümessil aracılığıyla mı gönderiyorsun, direkt mi?
Direkt gönderiyoruz. İnternet aracılığıyla, internet sitemizden ya da çıkan reklamlarımızdan bize ulaşıyor arkadaşlar. Onlara hizmet veriyoruz. Düğün salonlarımız var. Özellikle Almanya'da hızlı çalıştığımız bir grubumuz var.
Evet.
Ee, ülkede var olup yurt dışında hizmet veren kurumsal kimlikli firmaların bazılarının Almanya, Hollanda şubelerinin hizmetlerini veriyoruz.
Mesela Köfteci Yusuf'un, Bülent Börekçiliğin mesela yurt dışında var mı mağazaları?
Onların mağazaları var fakat onlar merkezi sevkiyat yapıyorlar. Biz Köfteci Yusuf'a, Bülent Börekçi'ye ürünlerimizi teslim ediyoruz. Onlar kendi yurt dışı ihracatlarını kendileri gerçekleştiriyorlar.
Kendi sizin ürünlerinizi gönderiyorlar yani sonuçta.
Tabii ki bizim ürünlerimizi gönderiyorlar.
Evet, peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ediyorum, ayağınıza sağlık.
Sağ olun.